Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni almış olduğum otomatik cüzdanın tanıtımını yapacağım. Cüzdan boyutları şöyle bir şey. Ev, avucumuzun içine sığar bir şekilde e, şık bir tasarımı var. Öncelikle şöyle göstereyim. Şurası para koyma bölümü zaten. E, burasına ekstra kartlar sığabiliyor. Bir iki tane kart sığabiliyor. Şurasında mıknatıs aksamı var. Kuvvetli, bayağı kuvvetli mıknatıs var. Şu göze de iki üç tane kart sığabiliyor arkadaşlar. E, gelelim e, en önemli konuya. Bu cüzdanın en önemli özelliği şurasına yedi sekiz tane kart sığabiliyor. E, şu altındaki bölümden de bunu geriye doğru çektiğiniz zaman kartlar böyle çıkıyor. Kolay bir şekilde böyle alabiliyorsunuz. İstediğiniz kartı alabiliyorsunuz. Şöyle şurada kartlar buraya tam sığıyor. Böyle salladığınız zaman hiçbir şekilde düşmüyor. Kuvvetli bir şekilde sallıyorsunuz, düşmüyor. Şöyle bir daha göstereyim. Şöyle çektiğiniz zaman geriye kartlar böyle çıkmış oluyor. Rahatlıkla almış oluyorsunuz. Ee, bu Bu cüzdanın fiyatı e, piyasada otuz ile kırk lira arasında değişiyor. Yani seyyar satıcılarda bile bulabilirsiniz. Gayet kibar, kullanışlı bir cüzdan. Ben beğendim. Herkese tavsiye ederim.